Selam buralar, ne habersiniz? Bir Batı'la ve bir Görevdeyiz serisine daha hoş geldiniz. Müttefik olarak Almanların olduğu bir deste ile 3 zafer kazanmamız istenmişti. İlk iki oyunumuzu tankçı destesiyle oynamış ve zaferlerimizi almıştık. 3'te 3 yapmak hedefindeyiz. Dolayısıyla rakibimizi bekliyoruz. Rakibimizin yeri belli oldu. Karşımızda bir Rus destesi var. Düşük kredili bir set istiyorum lütfen. Ortalama bir şey geldi. Bizden başlıyor. Bir kredilik bir şeyimiz yok. Bir sonraki el BT'yi atıyor olacağız. Blitz'li eleman attı. Karşımda piyade destesi olabilir. 1-2 Blitz tank geldi. Direkt base'e saldırdılar. Gerçekten Blitz bir olay oldu yani şu an 3 krediye yeni geçildi ama bayağı bir action döndü. <laughs> Daha ikinci elde, üçüncü elde. 1-8 guard geldi. Ön tarafı zorlayacak şimdi bu. Henüz krediler düşük çünkü. Aslında panzer atsaydık daha mantıklı olacaktı sanki. Sırf şununla bir vurmak için saçma bir hareket yaptık. Çift vuramadı. Ne kadar saçma. Bir canı kalır, vurur, öne geçer, hasar alırız. Gerek yok. Burada kalsın bu. Ön tarafa gardı attı. Bir sonraki el <laughs> öne çıkabilir. Can vermezse. Bununla bombalayabiliriz belki. 3 kredisi var halen.
Bu arkadaşın verdiği hasar kadar burası artı alıyor. Şu kartın öne çıkmasını engellememiz lazım. Burayı vurmamız şart. Ardından 5-6'yı sürüyorum ön cepheye. Şimdi sağlam geldiğinin farkındadır. Dolayısıyla kartlarının tamamını öne çıkartmak isteyecektir. Zaten iki tane guard desteği olacak ön tarafa çıkarsa. Dediğimiz gibi oldu. 3-4 guard geldi. Blitz'lere karşı artı 2'si var. Sen bunu, sen bunu alıyorsun kardeşim. 5 hasar aldığı için 5 artı base'ine şey verdi, can verdi. Aradaki fark biraz açıldı. Çift vurdu ve Katyuşa'mızı kaybettik. Şanssızlık. 4 kredisi var halen. Elinde de 5 kart var. Light Infantry namı diğer patates çekti. Patates çekmeye devam ediyor. Elinde 3 tane patates var. 2 tane de başka bilmediğimiz kart var. Şimdi şundan kurtulmak istiyorum. Guardlı durumda. Bunu vurmam lazım. Şart. 4, 5, 6 ile ancak ön cepheye çıkabiliyorum. Şeyi engelleyemiyorum. Bir canı kaldı. Bunu bununla vuracak. 2 şeyin öne çıkmasını engellemem lazım. 5, 6, 7 ile öne çıkıyor. Ne yazık ki sadece bununla öne çıkabiliyorum. Şimdi mantıklı olan topçusuyla bunu yok etmesi. 2 piyade ile buraya saldırabilir. Piyade ile buraya saldırmayı seçti. 2 damage vurma şansını deneyecek ki iyi ki denemiş çünkü 2 damage vurdu it. 1-3 guard koydu araya. Katyuşa'yı yine alamıyoruz.
Şimdi elimde bu var. Bununla Katyusha'yı alabilirim. Ama bu hamleler bana 3 krediyi boşa harcamak zorunda bırakıyor beni. Şimdi birer canları var. Light Infantry ile bunları çok kolay temizledi. Elindeki kartları atacak. 1-2 bombardıman. 1-1 Light Infantry. 7 kredisi var halen. Elinde patatesi var ama göremiyorum. Çok fazla bu aralar bug yapmaya, hata vermeye başladı oyun. Bir şeyleri değiştiriyorlar ama hadi bakalım. Kendi Light Infantry'sini geri ittirerek bunu attı ortaya. Blitz'le bir şov yapabiliriz. Bombardımandan kurtuluruz. Bu tankın bu tankı vurması gerekir. Bir kredim kaldı. Zaten yapacak başka bir şeyim yok. Eline gelen kartı oynuyor olacak. İki tane kart var elinde. 3 damage'i vurdu. Ah, şans. Shield vurmadı. Piyadesini en azından kaybetmiş oldu. Ön cepheye 5-5'lik tankını çıkartmış oldu. Bundan bir an evvel kurtulmamız gerekiyor. 5-6 tankımı atmak istiyorum. 6 kredim daha var. Onunla da Heavy Armor'umu atacağım. Base'e vuracak şu an. Eline kart ne geldi bilmiyorum ama base'e maksimum 5, 6, belki ekstrasıyla 7 vurabilir. Yeni kartını saymazsam. 6-5 Heavy Armor'lu Panter attı.
Sadece birini indirebilir. Dolayısıyla ön cepheye geçemez. Eline geçen kart, eline gelen kart ne bilmiyoruz. 25 canı var. Bizim 8 canımız var base'lerde. Ara çok fazla açık. Dolayısıyla hani gerçekten dengenin dağıldığı bir anda çok kötü bir sonuç da alabiliriz. Üzücü olur. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ön cepheye çıkamıyorum. Şimdi tanklardan bir diğerini yok edecek Panter. Ama kendisi de yok olacak. Ama iki tane de kart var elinde. Kritik. Heavy Armor'lu tankı yok etmeyi seçti. Elinde iki kart var 9 kredide. Ya oynamadı ya da countermeasure'dı. Ben bu el saldırmak yerine kartları organize etmeyi seçtim. Bir sonraki el hepsiyle saldırabiliyor olacağız. Ama elinde 3 tane kart birikmiş oldu. Ters bir order işleri çok değiştirebilir. Bunun yerine 2-2'lik bir tank gelmiş eline, onu attı. Diğer iki kartını merak ediyorum. Countermeasure olabilir. 4 ile saldıralım. Countermeasure yokmuş.
Ön cephede şu an sağlam 2 heavy armorlu tankımız var. Bunlardan 5-5 olanın 2 artı 2 heavy armoru var. Guard attı 1-8'lik. Eline gelen karttı muhtemelen bu. Şimdi diğer iki kartından birini kesiyor. Katyusha var. Direkt saldırı yaptı. Çift vurmayı başardı. Oyunu bitirmeyi amaçlıyorum. Dolayısıyla gardı çektiriyorum ve direkt saldırıyorum. Wow. Brolar, 3'te 3 yapmayı başardık. Tankçı destesiyle görevimizi olabilecek en kısa sürede, yani 3 maç içinde başarmış olduk. Bu da güzel bir keyif aslında. Yani güzel bir başarım oldu bizim için. Bir de kart açtık. Foil bir JSU geldi. Ve görevi tamamladığımız için 50 altın kasaya yattı. Evet brolar, biliyorum heyecanlısınız. Ben de çok heyecanlıyım. Olabildiğince arka arkaya seri kart açmak için çalışıyoruz. Gold'ları biriktirmeye çalışıyoruz. Lütfen yorumlarda buluşalım. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki battle'da görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.